Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Reyyana Süpriz doğum günü. Hercai'nin güzel ve başarılı oyuncusu Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin 18 Mayıs 1994 tarihinde doğdu. Ebru Şahin'in doğum günü olması sebebiyle diğer Hercai oyuncuları da Ebru Şahin'i yalnız bırakmadılar ve sosyal medya hesaplarından Ebru Şahin'in doğum gününü kutladılar. Bilindiği gibi ülkemizde yaşanan bir hastalık sebebiyle insanlar hep ayrı takılıyordu ve bu sebepten dolayı da Ebru Şahin'i sosyal medya üzerinden doğum gününü kutladılar. Zaten Ebru Şahin de doğum gününün kutlanılmasını istemiyordu. Günler öncesinde Ebru Şahin sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamada da kendisine hediye veya çiçek gönderilmesini istemedi. Ancak bunun yerine kendisine gönderilecek hediye veya çiçeklerin ücretini de kanserle yaşam arasındaki derneğe bağışlamasını istedi ve böylelikle Ebru Şahin bir kez daha iyilik yapmış oldu. Zaten bilindiği gibi Ebru Şahin birçok yardım ve sosyal kuruluşlarda yer almıştır ve bundan dolayı da Ebru Şahin sanki iyilik meleği olarak anılmaktadır ve nitekim de Ebru Şahin iyilik meleğidir. Sizler de Ebru Şahin'i yani Reyyan'ı seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.